Arkadaşlar bir kere fail oldum. Enes trolleme yapacaktım. Yapamadım. Yapamadım çünkü telefonun şarjı bitti. Şu an şarjda telefon. Neyse trolleyeceğim. Şu an sesim kapalı. Ben ona baya bir konuştuk. 20 dakika falan onu trolledim. Enes'i çaktırmadım. Enes arada sırada sen trollüyorsun beni ya diyor dedi. Ben trollemiyorum diye inandırdım. Ve şu an telefon şarjı olmuyor, bu kötü haber. Sesi kapalı. Bakayım telefon şarjı oluyor mu? Oluyor. Şimdi arkadaşlar sesimi açacağım. Ben tuvalete gittim diye dedim. Şu an bir dakikalığına konuşacağım. Sonra Enes'i trollemeye başlayacak şu an. Yani bir VS'si atacağız. Yok. Bir VS'si atacağız. Sonra Frank sonra Nani VS'si atacağız. Ben Enes'i şey yapacaktım. Ha, tamam mı? Şimdi başlayalım Enes trollemeye. <laughs> Enes geldi. Oyuna giriyorum. Enes bir daha çatçu sesler nereden geldi sonra çekirdek çıkıyor.
Hı hı.
Gel bir VS'si de beni yenemezsin. Sıfırdan başlıyoruz. Okey.
Yendim abi direkt.
Reset, reset. Benim telefon şarjı bitti ya, onu saymam ben. Bahane de güzel buldum he, değil mi?
Ama bir daha şarjı biterse sayarım.
Say zaten bir daha şarjı biterse. Şarjım 3. Niye daveti reddettin?
Çünkü bir maç daha win alırsam, şu an bir tane aldım. Bir tane daha alırsam mega açıyor. Hı hı.
Tamam. Tamam, devam ki o zaman. Bunu baştan sayalım. Enerji içici olsun mu? Öfkeli robot olsun mu? Meteor yağmuru olsun mu? Mezar depremi olsun mu? Süper dolum olsun mu? Hızlı savaşçılar olsun mu?
Mezar depremi olmasın bir tek.
<laughs> Yanlışlıkla onu yaptım, mezar depremi.
Olmasın lan, olmasın.
Enes bak, ben mezar depremi olsun diyeceğini sanmıştım.
Enes bak, bunları kullanmak olmasın ama, tamam mı? Ya da kullanalım ya, fark et.
Sadece enerji içeceği.
Ay.
Sadece enerji içeceğini açtım.
Aynen. Puh. Aga bu ne ya? Sen nasıl bu kadar güzel oynuyorsun ya? Puh.
İyi oynuyorum ben. Yani ben öyle bir kontrol edeceğim ki.
Enerji içeceği lütfen kafama düş. Enerji içeceği inşallah kafama.
Ben Bibi'yi öyle bir kontrol edeceğim ki.
Hayır. O benim. Hayır, o senin olamaz. Enes. Enes lütfen alma please. Aga be. O benim, o benim, o benim, o benimdi ama o benimdi. Niye anlamıyorsun? O benimdi ya Enes. Benim yerimdekiler niye alıyorsun ya? Fakir. Kendilerinkini alıyor. Aga bir de vurabilsek ne güzel olacak ya, değil mi?
Hı hı. Sen kime şekil yapıyorsun? Kime şekil yapıyorsun?
Sana.
O altı yine de yeniyorum.
<laughs>
Yine de yeniyorum oğlum ben.
Enes, ne oldu, kime şekil yapıyorken troll mü yedin? Hayır, şansına senin. <laughs> Adamın olduğu yerde bir tane şey çıktı ya. Lütfen, please. Ya. Allah belanı versin. <laughs> Aga bu ne? Senin mermilerin hızlı gidiyor bir de. Puh. İnşallah benim şeyim gelir de senin kafanı kırar. Değil mi? Oğlum bu ne? Attım iki mermiden birisi tutsun bari ya.
Yendim ilk turu. Şimdi Frank.
Aynen.
Ne? Hı.
Pardon, yanlışlıkla bir daha tıkladım. Ben enerji içeceğini kapatacaktım ya. Aynen, enerji içeceğini alma. Ya da alalım ya, alalım.
Bilemem artık.
Telefon şarjı yok, telefon şarjı yok, telefon şarjı yok. Tamam. Lan ne oluyor? Oğlum bende oyun buga girdi. Yürüyemiyor o karakter. Yürümüyor karakter. Hap. Lütfen.
Benim internet çekmiyor.
Bunlar hep fake fake. Hep fake yiyorum. Turun, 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 burun, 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 burun.
Bak. Enes almak yoktu. Neyse ya. Boş yapma, hile yaptın.
Var dedin onun.
<laughs> Enes ben yenildim.
Ah bir de internet, ah bir de internet çekse daha iyi oynayacağım da.
Lütfen. Yes. Hayır, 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 hayır. Gel Enes gel gel. Bre, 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 bre.
Evet. Oğlum aksın sen nerede kullanacağını bilmiyorum.
Bak bende aksar yok ki de. Ama ak be. Enes gel. Öldüreyim bari. İçimde kalır yoksa. Hayır ya. Ben yeneceğim diye mutlu olmuştum. Enes gel gel atla. Atla atla atla. Niye atlamıyor ne? <laughs>
Nani? Yok ben zaten yensen de bir şey fark etmiyor. Yine yeniyorum.
Diyor 3'te bitiyor. Yeni karakter özellikleri gelecek.
Ben bunu yeniyorum işte. Hı? Benim nerede lan benim?
Senin annen var mı da?
Var.
Ha, tamam iyi o zaman. Dur ya. Dur dur. Enes bekle.
Evet.
Yanlışını yaptım daha demin. Enes, bu, ne yapalım?
Nasıl ne yapalım?
Ne bileyim işte. Selamun aleyküm. <laughs> Aleyküm selam değil mi?
Hı hı.
Bak onu almak olmasın. O çok senin bir mermi bana tek atıyor onunla ya.
Çok.
Lütfen değme mermiler. Tamam geçmiş olsun. Tamam ben de alırım o zaman. Hile yapana hileye karşılık verilir.
Tek yemedin sen.
Çünkü az mermini değdirdim bana.
Haydi geçmiş olsun. <laughs> Ultisi de başına gitti.
Ulti önemli değil zaten. Ama yensen de bir şey fark etmiyor ki. Yine de ben yeniyorum bu turu.
Yo.
Oğlum iki karakterle de yendim işte.
3 karakterle yenince oluyordu. Bir saniye kapı çalıyor.
Kim yendi şimdi o zaman?
Bir saniye kapı çalıyor.
Bir saniye, bir saniye anlamam. Üç karakterle de yendim. Ben yendim. Al.
Al geçmiş olsun. Enes annem gelmiş. Hoparlör gitti, bekle. Hoparlör çalış.
Yalnız ben yendim. Ben yendim.
Enes yenmedi, boş yapma.
Niye yenmedim onu söyler misin?
3 tane win alınca yeniyor. Enes. Bekle. Enes şimdi konuş.
Kim yendi? Sen mi yendin oğlum?
Hayır. Bu maçı ben aldım. Sen 2 maç aldın, ben bir maç aldım.
Oktay.
Hı.
Böyle bir kural yok. Üç tane yenme diye bir kural yok. Anlatamıyorum herhalde.
O zaman 2 tane yenme olsa sen kazandın. Şimdi ikinci runda geçelim.
Evet işte ben kazandım, anlatamıyorum ya.
Bir var mı sende?
Var.
Al.
Sende olan bende bütün karakterler var.
Enes eminsin. Bende Amber var. Bell var. Hani onlar?
Sende baz var mı?
Aga baz beni ilgilendirmiyor. Sen onu parayla satın aldın. Aga be. Aks. Ben de senin taktiği kullanacağım. Evet kullanamadım. Enes çaktırma. Okey.
Enes bak onu ben kaldıracaktım, kaldırmayı gene unuttum. Hayır. Enes ses ver.
Odaklanıyorum oğlum, niye ses vereyim?
Arama kapandı falan sanıyorum. Bak onu alma işte. <laughs> Tek yiyorum ondan. Enes sal bu maçı. Ya he. <laughs> Bir saniye daha, bir saniye daha geç olsaymışım. Bruh. Ya Enes gel şuraya da win alayım bari bir kere. Ya bu ne ya? Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Hileci Enes. <clears throat>
Oğlum buna hile denmez, buna pro denir. Pro pro.
Yo. Bunu aklına almıyor da ondan. I am the one, the one.
Şimdi hangi karakter? Şimdi hangi karakter?
Nim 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 nim. Donald Mike'e.
Allah.
Dede Mike'ı al. Dede Mike.
Ya.
Ya bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Dur ben korktum.
Arkadaşlar şu an troll yapmayı bıraktım. Birazcık bana güvensin. Sonra bir daha troll diyeceğim. Dedi karakteri almıyordum. Almayacağım. Alo Enes.
Efendim?
Hadi hazır.
Bir dakika.
Şarkı açayım.
Şarkı açma.
Neden dikkatini dağılıyor?
Ben rahatsız oluyorum. Şarkı sevmiyorum ben.
Okey hadi hazır.
Enerji içeceğini unuttun yine.
Ya Enes niye demiyor şunu? <laughs> Ya bu ne ya? Niye demiyorsun?
Lan. Sen hangi hafta aldın?
Bunu.
Aa, sen de bak.
Yani sen hangi yıldız gücünü aldın? Onu mu?
Hayır. Sen daha çok hasar vereni aldın değil mi?
Hı hı. Çünkü hasar vermen lazım. İşte geliyor. <laughs> Özel harekat. <laughs>
Oha.
Ya ya ya. Ya ya ya. Şa şa şa. Das das.
Ya ya ya.
<laughs> Hande Martin gülüş kaç yıl, bir yıl önce öyle bir gülüş yok. 2 yıl mı? 3 yıl mı? 3 yıl önce öyle bir gülüş yaptı. Herkes onu kullanıyor hala ya. Aga be. Hayır. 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 Enes bak onu alma. Seni döverim. İşte şimdi sen.
Sen alırken iyi, biz alırken mi kötü lan? Oktay bugün yine parka gel. Spor aletlerinin oraya geleceğim. Ben gideceğim 7'de.
Enes. <clears throat> Bilmem ki.
Ben gideceğim yine 7'de. Yine aynı.
Enes bir trip shot falan yapma, delireceğim ya. Mermilerin gelmiyor trip shot yapmandan. Ya Enes şunu yapma. Zaten öldürsen de kaybediyorum. Bir sal sal. Enes kaybettim.
Şimdi hangi karakter?
Kaybettim. Kaybettim. Neyse bu da bonus tur olsun. El Primo al.
Primo. Tamam.
Eski ır. Eski hır al.
Aksı zıplatma almayın. Ana yanlışlıkla söyledim.
Enes Allah belanı versin. Gene değiştirmeyi unuttum onu. <laughs> Lan ben Rus almadım. Ne oluyor lan? Neyse. <laughs> Saçma sapan bir şey oldu. Ben Rus'u almış oldum.
Zaten beni Rosa'yla da yenemezsin ki.
<laughs> Enes oradaki saçmalığı gördün mü ne olduğunu? <laughs>
Vocho Vocho Cena.
Oğlum ne oluyor? Aynen de 1000 trilyar taraftan mermi geliyor. Anlamadım ki.
Vocho Vocho Cena. Do, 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 do.
Da Puh. <laughs> Aga be. İşte ölüyor. Puh.
What John Cena?
Enes bir sus ya. Dikkatim dağılıyor. Hatta diye sesin geliyor. Ha ne?
What John Cena?
<laughs> Dıt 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 dıt. Açayım mı onu? Açacağım.
Dur açma.
John Cena. Dıt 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 dıt. Aç, alma onu işte, alma.
Gel arkama gel.
Alma onu. Cezalısın. <laughs> Cezan ölüm.
Gördün.
Ben ölmedim.
Ölmedi mi lan?
Evet, 149 canla.
100 canın kaldı değil mi? 100 canın kaldı.
Dırrrr, şimdi.
Sen onda olsan ne yazar?
<laughs>
Dolaşana bir çakar, seni pazar. Geldim mi pazara, soktum seni pazara.
Puh. Hayır. Ses gelmiyor. He.
Geldim mi pazara? Soktum seni pazara. What John Cena?
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun ya? <laughs> Puh. Puh.
Oktay şimdi VS'si.
Kaybettim. Kaybettim. Enes 06 win.
Ben Oktay ben senden iyi miyim kötü müyüm? Hadi söyle.
Aga be. İyisin. Çünkü ben oyunu kaç yıldır oynamıyorum.
Şeklinde oynayacağız, tamam mı?
Tamam hadi.
Erkin mi?
El Primo eski dedi. Eski dedi.
Yüzümden yönlendirdim ben öğretmene gerek duymadım. Acaba diyormuşum ergenlere. Bunu diyen de bir kertenkele. Arabasından para dileniyor. Ben paralan serken yere.
Bir de diyebilsen ne güzel olacak diye. Lan.
Bunlar taktik taktik.
Saatlik falan değil.
Ben kaç seninle konuş ben seninle konuşmazken kaç aydır şey filan izliyordum. O en iyi oyuncuların oynayışını filan izliyordum. Sen hayırdır yani?
Ne yapayım? Ne yapayım? <laughs> Enes ona göre ben Hayra'yı yıllardır izliyorum. Niye böyle değilim? Çünkü hile yapıyorsun lan.
Hesaplaşma map'i aç bakayım, bir de onu da yeneyim.
Boss vs oynayak mı?
Hayır ya. Doğru düzgün bir hesaplaşma map'i aç da onda vs atak. Bolluk ve kıtlık güzel.
Bolluk ve kıtlık. Şeli VS'sine var mısın? Şeli.
Gel.
Şeli defa da du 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 du.
Var.
Puh. Hazır. Şeli aldın mı? %100 bul aldı ya bu. İlk defa. <laughs>
Botları da açaydın. Botları da açaydın.
Yok. İşte ben bundan korkuyorum.
Zaten botlar Oktay zaten botlara ne gerek var, sen varsın ya.
<laughs> Çöp bir laftı. İşte geliyor. Hayır, oyunum donuyor la. İnternet kötü.
Gelsen ne yazar? Kaç yüksün?
Sence?
2.
Hayır. Ortada olduğun için.
4.
Evet, gördün çünkü. <laughs> Lütfen, lütfen çalışsan. Şu an taramalı tüfek gibi basıyorum. Kutuyu kıramıyorum.
Ben kaç yüküm?
<laughs> Buna göre bir 90 97 yüksün. <laughs> Sadece canın az. Yani 7 yük olsan ne yazar yani, değil mi?
Ah.
7 yük olsan ne ya?
El Primo'ya gel. El Primo'ya.
Aga El Primo benim eski karakterimdi. Bul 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 bil baba bil baba bil bul.
El Primo'ya gel şimdi. İstedin, istedin, istedin.
Puh.
Oğlum botları açsana, botları, bot, bot.
Bot açmıyor. Ha, bir saniye, bir saniye, şarjım yok, şarjım yok. Ya yapma şunu ya, şarjım yok diyorum. Ayıp ayıp. <laughs> Kim kazandı? Puh.
Bir numara. Botları aç, botları.
Enes. Neyse ya.
Botları açsana oğlum.
Enes. Bir şey demek istiyorum.